Evet, şimdi Code First'ı anlamadan önce, anlatmaya başlamadan önce bu class nedir? Bunu anlatmaya çalışalım ilk başta. Şimdi bu class, bu C# programında %100 nesne tabanlı diyorlar. Bunun sebebi C#'da yazdığınız her şeyin bir sınıf içerisinde olması. Örneğin burada programı yazmaya başlıyorsunuz. İşte main'in class içerisinde olduğunu görüyorsunuz. %100 nesne tabanlı buradan geliyor. Şimdi bu class ne, buna örnek verirsek eğer, mesela string ad eşittir işte şuraya mesela Ali. Böyle bir değişken tanımladınız. İşte şurada bir tane integer değer tanımladınız. Ya da integer 10, işte şöyle date time, işte şöyle bir tane değer tanımladınız. İçerisini doldurmaya gerek yok. Mesela şurada doğum tarihi diyelim. Şöyle doğum tarihi tanımladığınızı düşünün. Şimdi bu kullanıcının bilgileri. Örneğin bir tane öğrencinin bilgisi olduğunu düşünün. Adı, işte bunun okul numarası ve de doğum tarihi. Şimdi sen bu bilgiyi, yani kullanıcıdan aldığın bilgiyi bu değişkenlerin içerisine tek tek saklamak yerine bunları daha sistematik hale getirebiliyorsun. Mesela şuraya gelip bir tane işte öğrenci diye bir class tanımlıyorsun. Bunun içerisine başlıyorsun ki şöyle string, şöyle ad, işte int, işte no diyelim. Şöyle date time, mesela doğum tarihi diyorsunuz. Şimdi ben böyle bir yapı tanımladım. Bu yapı benim bir kullanıcıdan örneğin aldığım bir öğrenci bilgisini, bir formum var. O formdan öğrencinin bilgilerini ben gelip bu class'ın içerisinde saklayabiliyorum. Örneğin 10 tane mi kullanıcı bilgisi aldım. Bu class'tan 10 tane türetip 10 tane öğrencinin bilgisini bu class'ın içerisinde saklayabilirim. Yani şu senin bir tane boş bir kabın ve de bu kabın içerisinde 3 tane ayrı kap var. Birincisi string tipinde ad, işte integer tipinde no, işte doğum tarihi, datetime tipinde bir doğum tarihi olduğunu düşünün. Yani kabın içerisinde 3 tane ayrı kap var. Ben o kapları tek tek elimde taşımak yerine o kapları büyük bir kabın içerisine koyuyorum. O büyük kabı taşıyorum. Anladınız mı?
Yani bilgiler daha sistematik şekilde taşınabiliyor. Yani ben veri tabanına bir kayıt ekleyeceğim. O kaydı ilk başta bu class'ın içerisine gömerim. Bu class'ı veri tabanına gönderirim. Olduğu gibi orada saklanır. Tek tek bunları göndermek yerine ben bu öğrenciyi olduğu gibi gönderebilirim. Yani işlerimizi çok daha kolaylaştırıyor. Sadece class'ı bir veri taşımak için mi kullanıyorsunuz? Sadece bu için mi oluşturuyoruz derseniz hayır. Bir de bu class'lara iş yaptırabiliyorsunuz. Örneğin Microsoft'un içerisinde framework diyorlar. Bu framework'lerin işte belli zamanlarda güncellenmiş halleri çıkıyor. Şu anda en son 6.0 yanlış bilmiyorsam. Onun içerisinde bir sürü class var. Bu class'ların hepsi bir iş yapıyor. Örneğin şöyle bir class var. Mat isminde bir class var. Bu mat daha önceden oluşturulmuş, aynı bir öğrenci class'ı gibi oluşturulmuş ve de benim hizmetime sunulan bir sürü bilgi var. Mesela SQRT bana diyor bir tane SQRT metoduna bir tane değer gönder diyor. Ben bunun karekökünü alayım diyor. Bakın bunu bir kere oluşturmuşlar. Sen bunu sadece kullanıyorsun. Yani karekökünü almak için ayrı bir kod yazmana gerek var mı? Yok. Anladınız mı? Yani veri taşırken sistematik bir şekilde veri taşıyorsunuz. Code First'te bu önemli olan bu yönü class'ın. Bir de bir class oluşturuyorsunuz. Sürekli aynı işlemi yapacaksınız. Sürekli aynı işlemi yapmak için baştan bir class oluşturursunuz. Ona belli görevler verirsiniz. O görevleri istediğiniz yerde o class'a yaptırabilirsiniz. Anladınız mı? Bir de bu amaçla kullanırsınız class'ı. Evet. Gelelim bizim bu class programımız içerisinde nasıl kullanacağız bunu? Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kullanıcıdan ben ne alayım? Ürün bilgisi alayım ve de kategori alayım. Bir ürün bilgisi ve de kategori. Ben bunları veri tabanında saklayayım. Yani kullanıcı konsoldan bana bilgi göndersin. Ne bilgileri? Kategori bilgileri. İşte ne kategorisi? Telefonlar kategorisi. Daha sonra bu kategoriye ait ürünler göndersin bana. Bunları konsoldan yapmaya çalışalım. Tamam. Ve de bu bilgiler program sonlandığı zaman kaybolmasın. Siz örneğin bir değişken tanımlıyorsunuz. Program çalışırken o değişken içerisini doldurabiliyorsunuz. Ama program durduğu zaman ne oluyor değişken içeriği? Sıfırlanıyor, öyle değil mi? Kalıcı olabiliyor mu şu an sizin bildiklerinizde? Kalıcı olmuyor. Değil mi? Evet. Şimdi bunların kalıcı olduğunu görelim burada. Şimdi bunun için ben class oluşturmam gerekiyor. Class'lardan bir tanesine ben Product ismini vereceğim. Bunu public yapacağım. Bunun ismine de product vereceğim. Daha sonra içerisine bilgiler eklemeye başlayacağım. Şimdi sınıftaki her öğrencinin bir numarası var mı? Kimliğiniz var değil mi sizin? Yani iki tane sınıfta Ahmet olabilir ama iki Ahmet'i ayıran özellik ne olması gerekiyor? Numarası olması gerekiyor. Öyle değil mi? Ben aynı bu şekilde bir veri tabanı oluşturup da bunun içerisine birden fazla kayıt gireceğim. Bu yüzden her kayda bir kimlik numarası vermem gerekiyor. Buna da ben ID diyorum. Tamam. Yani bu product yani ürünler, product ürün demek. Bu ürün saklamak istediğim zaman bu ürünleri birbirinden ayıran en baştaki özelliğim benim ID kolonum olacak. O yüzden ben buna ID diyorum. İkincisi string tipte product name olsun. Tamam. Daha sonra product name olsun. Bunun bir açıklaması olsun. Yani ürünün özellikleri olsun. Hani sitelerdeki örneğin ürünleri telefon görüyorsunuz bir tane internet sitesinde. Bunun bir de açıklamaları var. İşte buna da description diyoruz. Bunun bir fiyatı olsun. Double tipinde bunun bir fiyatı olsun. Anlaşıldı mı? 4 tane özellik yeter benim için. Birincisi bu. İkincisi, pardon. Şöyle class diyeyim. İkincisi de ne dedik? Kategori mi dedik? İkincisi de kategori dedik. Bu kategoriye de ben gene bir ID vermem gerekiyor. Benzersiz kayıtlar için. Bir de string tipinde kategori name diyorum. Buraya kadar problem var mı? Şu ana kadar hiçbir şey yapmadık. Sadece class'ların niçin kullanıldığı hakkında böyle ön bilgi verdik. Daha sonra da iki tane yapı oluşturdum. Ben bilgi saklayacağım. Ürün bilgisi ve de kategori bilgisi. Tamam. Şunların İngilizce olmalarına takılmayın. Her zaman İngilizce yazarsanız daha avantajlı olur. Türkçe karakterlerle uğraşma derdi kalmaz. Tamam. Bunu alışkanlık haline getirirseniz rahat edersiniz. Başta biraz zorlanırsınız ama genelde kullanılan zaten şeyler, kelimeler hep aynı zaten. Evet, şimdi gelelim bunları kullanmaya.
Bunları kullanmaya. Bunları kullanmaya başlamadan önce bunları yönetecek olan bir class oluşturmamız gerekiyor. Şimdi ben yapıları oluşturdum. Bunlar benim bilgilerimi taşıyacak. Konsoldan alacak bilgileri. Class'ların içerisine ekleyecek. Daha sonradan da bunu veri tabanına taşıyacak benim için. Öyle değil mi? Ben bunları yönetecek olan bir class oluşturmam gerekiyor. Bu class'ın ismi önemli değil. İstediğiniz gibi yaparsınız ama bunun bir standardı var tabii ki. Buna da ben public diyeyim. Standardı var. Buna context class'ları diyorlar. Context. Context class'ı diyorlar. Yani buna mesela DB, database context diyelim. Mesela ne verirseniz verirsiniz bunu ama standarda uymak önemli. Yani sizin kodunuzu başka biri gördüğünde bunun hangi amaca yönelik class olduğunu anlaması gerekiyor. Öyle değil mi? Evet. DB context olmaz. Buna mesela bu Northwind context diyelim bana. Çünkü bu product ve kategoriler Northwind ismindeki veri tabanından geliyor. Yani ise NV context diyorum. Bunun şöyle oluşturalım şurada. Bu class'ın bir yerden türemesi gerekiyor. Bakın bunların hepsini ileride göreceksiniz. Ne dedim? Bütünü göstereceğim. Daha sonradan ayrıntılara gireceğiz konularda. İlk başta bir ne yapacağımızı bir görün diye en sondan başlıyorum. Şimdi bu context class'ın bir yerden türemesi gerekiyor. Bu türeme olayı ne demektir sınıflarda? Nesne tabanlı dersin bir konusu bu da. Ufaktan bir değineyim ben buna şimdi. Bu context class'ı bir yerden türemesi gerekiyor. Örneğin ne diyelim? Bir araba üretecekler. Şimdi mesela Renault firması bir araba yapacak. Bu araba yaparken işte arabanın standart donanımları vardır, öyle değil mi? Mesela standart donanımları vardır. Nedir o? İşte 5 vites olacak, işte dizel mi, işte benzinli mi, belli standartları vardır. Şimdi Renault firması her arabaya yaptığında bu standartları tekrardan üretmesi mi gerekiyor? Gerekmiyor değil mi? Bir alt bir mekanizma oluşturmuştur. İskeletini oluşturmuştur. Onun üzerine ekstra özellikler ekliyordur. Öyle değil mi? Aynen benim NV context'imde ekstra özellikleri buraya eklemem gerekiyor. Ama bunun başta sahip olması gereken bazı özellikler var. En başta sahip olması gerekiyor bu context class'ının.
Bu context class'ın görevi ne olacak? Bunların trafik polisi gibi. İki tane class'ı yönetecek, bilgileri taşıyacak veri tabanına, işte veri tabanından bilgileri getirecek. Tamam. Ben buna şöyle bir özellik vermem gerekiyor. DB context isminde bir özellik vermem gerekiyor. Türetmem gerekiyor. Ancak şu an bunun altını kırmızıyla çizdi. Bunun hata nedeni bu özellik şu an burada bizim referanslarımızın içerisinde bulunmayan bir DLL'de. O DLL'i buraya eklememiz gerekiyor. İlk başta o DLL buraya gelmesi gerekiyor. O DLL bizim yerel bilgisayarımızda şu an yok. Biz bunu internet üzerinden eklememiz gerekiyor. Bunun için şuraya NuGet Package diye bir şey var. Bu harici DLL'ler, yani kütüphaneler hazır. Daha önceden bir amaç için yapılmış bir kütüphane var. O kütüphaneyi alıyorsun. Sıfırdan yazmak yerine onu direkt projende kullanabiliyorsun. Hazır bir modül gibi düşünün. Ben o modülü indirebilecek olan programı Visual Studio 2010'a yüklemem gerekiyor. Normalde 2012 ve 2013'te bu NuGet dediğim program var. Ama ben buraya ekstradan yüklemem gerekiyor. Onun yüklemesini yapalım beraber. Siz evde 2012 kullanıyorsanız zaten şu süreye sağ tıkladığınızda NuGet diye menüyü göreceksiniz. Şu Tools'tan Extension Manager diyorum. Online'a tıklıyorum. Şuradan NuGet yazıyorum. İnternetimiz mi yok? Şuradan bir durdurayım. Evet, NuGet package geldi. Buna download diyorum. Bu yüklensin. Şöyle video. Evet, indi Entity Framework. Buradan accept diyorum. Projeye şu anda DLL'i kuruyor. Bakın şu arka tarafta hareketlilik göreceksiniz. Şu referansların içerisine aktaracak. Bakın gördünüz mü? Entity Framework. Evet, bakın yüklendiği zaten şurada yeşil işaretten belli. Kapatıyorum bunu. Şimdi DB Context'in üzerine geldiğimde bir şeyler çıkacak. Bakın.
Evet. CTRL noktaya bastığımda bu DLL'i tanıyor artık. Bunun için gerekli namespace'i yukarı eklemek isteyeceğiz. CTRL noktadan sonra enter'a basarsanız şu yukarıya ekleniyor. Bakın artık ne yapmış olduk? Context class'ına istediğimiz, hani şu class'ları yönetecek olan özellikleri vermiş olduk artık. Şimdi bu özelliği buna kazandırdık context class'ına. Tamam, bunları yönetebilecek ama sonuçta bu context'in de bunlardan haberi olması gerekiyor. Yani sen bu product ve kategoriyi de context'e al, bunları yönet demen gerekiyor. Bunun için şuraya yine prop yazıp iki kere tab tuşuna bastığınızda şöyle hazır oluşturabileceğiniz bir yapı geliyor. Buraya db set yapıyorsunuz. Yani integer yerine db set tipine birinci class'ımızın, tanıtacak olduğumuz class'ın product. Şuraya ne yazıyoruz? Bunun çoğul halini yazıyoruz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz ama bu context class'ından products istediğinizde sistem veri tabanındaki bütün kayıtları gönderecek size. Anlamlı olsun yani. Şuraya gene db set kategori diyoruz. Şuraya kategori izliyoruz. Çoğulunu yazıyorum yani bunun. Tamam. Bakın nerede tanıttık? Product ve kategori olarak tanıttık. DB context'e. Başka bir şey yapmanız gerekmiyor. Yapıyı kurduk. Gelelim bunları kullanmaya. Buradan sonrası şurası zaten sizin konsol projelerinde bildiğiniz yerler. Şimdi şöyle bir şey istiyorum ben. Kullanıcı dışarıdan bana kategori ismi göndersin. Yani bana desin ki telefonlar, işte başka televizyonlar, işte kategori isimleri göndersin. Tamam, ben de bu kategori isimlerini kalıcı olarak saklayayım. Bakalım nasıl yapacağız. İlk önce şuradan console nokta şöyle de yapabilirsiniz. Kısa hemen. Ne diyelim? Mesela enter kategori diyelim. Girdiğim kategoriyi ne yapayım? Şuradan category name diye console nokta readline'la okuyayım. Var mı buraya kadar sorun? Kategoriyi write yapalım. Hemen aynı satırda girsin. Şöyle. Kullanıcı kategoriyi dışarıdan verdi. Biz de aldık mı?
Kategori artık nerede? Kategori name'in içerisinde. Şimdi biz bunu gelelim saklamaya. Veri tabanında saklamaya. Nasıl saklayacağız? Bunu ilk önce bir tane ne dedim ben? Kayıt taşıyacak. Kim taşıyacak kaydı? Bu taşıyacak. Öyle değil mi? Bu kaydımızı taşıyacak. Buna bir kayıt, bunu istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Bu vitrinde olan bir şey. Ama sen onun orijinaline dokunmuyorsun. Bundan kopya oluşturuyorsun. Şu an ben bir tane kopya oluşturmam gerekiyor bundan. Kopya oluşturacağım ve de onu kullanacağım. Onun içerisine bilgiyi göndereceğim. Bilgi de veri tabanına gidecek. Ben o kopyayı şöyle oluşturuyorum. Kategori ismi ne olsun? Mesela C eşittir new parantezi aç kapat. Oluşturdum bakın. Bu artık şunun bir kopyası. Yani ben C nokta dediğimde bunlara ulaşabilirim. Şimdi ne yapacağım ben o zaman? C nokta kategori name'ine ben neyi vereceğim? CN'yi vereceğim. Nerede CN? Şurada kullanıcının girdiği değer. Tamam mı gençler? ID'ye bir değer göndermeyeceğim. Çünkü bu otomatik bir sayı. Bunu bu yapı kendi sağlıyor. Yani sen örneğin telefonları eklediğin zaman o 1 olacak. İşte telefonlardan sonra televizyonlar dediğinde o otomatik olarak 2 olacak. Kendi oluşturacak bunu. Yani olan bir sayıyı vermeyecek kayda. <coughs> Yani siz okula kaydolduğunuzda her bir öğrenciye işte oluşturulan program otomatik olarak numara veriyor. Tamam? Yani kimse senin numaran 2539 olsun demiyor. Otomatik olarak kendi geliyor. Öyle düşünün. Şimdi ben bunları ne yapmam gerekiyor? Oluşturdum. Oluşturduktan sonra da bunu göndermem gerekiyor. Kim gönderecek bunu? Hani benim trafik polisi kimdi? Context'ti değil mi? Aynı şekilde context'ten de bir kopya oluşturmanız gerekiyor. Northwind context. İsmine context diyeyim. Dedim. Tamam. Context'in bakın burada categories diye bir alanı var. Bak şimdi şu Northwind'in içerisinde, bu class'ın içerisinde categories diye bir değişken tanımlamıştım. Tipi kategori tipinde. Yani bu kategorilerden istediğin kadar DB set dediği şey dizi gibi bir şey. Bir liste yani. Bunun içerisine eklemem gerekiyor ben. Yani burada var olan 50 tane kategori var. Ben 51.'yi ekliyorum şimdi. O zaman context nokta categories nokta add, bunun içerisine neyi göndereceksin? C'yi göndereceksin direkt. Daha sonra da şunu işlemini, hani bilgisayarda bir işlem yaptıktan sonra enter'a basarsınız ya, bunun enter'ı da şu.
Tamam. İşlem bu kadar. F5'e basıyorum. Program çalışıyor. Bir tane kategori giriyorum. Telefonlar. Enter'a basıyorum. Bekliyorum biraz. Program sonlanacak, değil mi? Sorun yoksa hata vermeden durur program. Evet. Hiçbir hata yok. Şimdi nerede bizim bu bilgimiz nerede? Ona bakalım. View'den Server Explorer. Buradan Add Connection. SQL Server nokta diyoruz. Evet, şu an benim şuraya SQL Express yazmanız gerekiyor. Visual Studio'nun SQL sürümünü kullanıyoruz biz. Şuraya SQL Express girdiğinizde şurada şöyle bir yapı geldi buraya. Çok önemsemeyin şu an, ne olduğu önemli değil. Önemli olan verimizin nereye saklandığı şu anda. Gelelim bakalım, şu tablonun içerisinde iki tane şöyle tablo var. Şuradan Show Table dediğimde telefonların nerede olduğunu görün şimdi. Bakın telefonlar. Tamam. Arka tarafta hiçbir şekilde bir yapıyı biz oluşturmadık. Bunu sadece biz talimatını verdik. Bu context class'ı o yapıyı oluşturdu. Tamam. İsterseniz hiç arka taraftaki yapıyla uğraşmadan bir de şu an eklemeyi burada yaptık. Ekledikten sonra da göstersin içerisindekileri. Olur mu? Hiç ben şeyleri açmayayım orada. Bunu da şu şekilde ikinci kısım direkt kaydı yapsın. Kaydı yaptıktan sonra da göstersin ki siz görün geldiğini. Bunun için de şöyle bir şey kullanacağız. Mesela şuna R diyeyim. Eşittir. From e in db nokta, pardon, context nokta categories select e. Gençler, karışıklığa falan sakın kafayı takmayın, tamam? Şöyle for each ile döndüreyim ben bunu. Var item in r olsun. Şöyle de ekrana console write line'la yazdıralım. R nokta, pardon, item nokta category name. En sonunda da şöyle bizim cursor'a basana kadar bizi beklesin.
Readline. Tamam. Çalıştıralım programımızı. Bir tane kategori ne diyelim? Televizyonlar diyelim. İkinci bir kategori. Bakın önceden de ne vardı? Telefonlar vardı. Televizyonlar geldi. Tamam, bir daha çalıştıralım. Bakın programımız şu anda durdu. Ne oldu? RAM'deki bütün bilgiler silindi mi şu anda? Yok değil mi? Ama ben F5'e basıyorum. <coughs> Şuraya bir şey girdiğimde şöyle bir karışık bir şey girelim. Bakın televizyonlar, televizyonlar ve DDD. Gördünüz mü? Veri tabanı bütün yapı kendi oluşuyor.